Kanalıma hoş geldiniz sevgili korku hikayesi severler. Bu videoda sizlere Selim'in hikayesini anlatacağım. Siz de kendi korku hikayelerinizi yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki video sizin videonuz olabilir. Videoların devamının gelmesi için ve beni desteklemek için aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız şimdi hikayeye geçebiliriz. Adım Selim. otuz iki yaşındayım ve İstanbul'da özel bir şirkette çalışıyorum. Doğduğum yer Erzincan. Ama yıllardır oraya gitmemiştim. Ta ki geçen ay rahmetli dedemden kalan köy evine göz kulak olmak için dönmek zorunda kalana kadar. O evle ilgili anlatılan hikayeleri bilirdim ama hiçbir zaman inanmazdım. Ta ki o geceyi yaşayana kadar. Dedemin evi köyün biraz dışında eski taşlardan yapılmış büyük ve kasvetli bir yerdi. Annem küçükken orada yaşarken hep garip sesler duyduğunu söylerdi. Ama ben akılcı bir insanım. Çocukça korkulara inanmam. Yine de gece olunca evin içinde ürkütücü bir hava vardı. İlk geceyi orada geçirmeye karar verdim. İlk başta her şey normaldi. Ocakta çayımı demledim. Eski ahşap masaya oturup biraz kitap okudum. Sonra garip bir şey oldu. Elektrikler bir anda kesildi. Telefonumun fenerini açtım ama nedense içimi bir huzursuzluk kapladı. O an sanki yalnız olmadığımı hissettim. Sesler, ayak sesleri. Üst katta birinin dolaştığını duydum. Üst kata çıkmak için cesaretimi topladım. Merdivenler gıcırdıyordu. O an kalbim deli gibi atıyordu. Üst kattaki odalardan birinin kapısı aralıktı. İçeri baktım, dedemin eski sandıkları duruyordu. İçeri girip sandıkları karıştırmaya başladım. Bir sandıkta sararmış eski bir defter buldum. Dedemin el yazısıydı. Sayfaları çevirdikçe tüylerim diken diken oldu. İçinde anlatılanlar korkunçtu. Dedem gençken köyde bir cin musallatı vakasına karışmış. İnsanlar sürekli onun yanına gelip yardım istemiş. Ama en ürkütücüsü dedemin yıllar önce köyün cinci hocasıyla birlikte yaptığı bir ayinden bahsetmesiydi. Ayin sırasında bir şeyler ters gitmiş ve hoca köyü terk etmişti. Defterin sonuna doğru dedem şöyle yazmıştı. O gece yapılan hatanın bedelini hala ödüyoruz. Tam defteri okurken bir ses duydum. Biri fısıldamıyor ama çok net bir şekilde bana doğru konuşuyordu. O an fark ettim ki bu ses dışarıdan geliyordu. Dışarı çıktığımda evin önündeki bahçede biri duruyordu. Yaşlı, sırtı kambur, elinde büyük bir tesbih olan bir adam. Beni gördüğünde başını kaldırdı.
Dedenden kalan miras ağırdır Selim, dedi. O eve gece girme, yoksa onlar da gelir. Şok içindeydim. Kim diye sordum ama adam sadece başını sallayıp uzaklaştı. Ertesi sabah köydeki birkaç yaşlıya bu adamı sordum. Yıllar önce buraya gelip giden bir cinci hoca olduğunu söylediler. Ama ondan uzun zamandır haber alınamadığını anlattılar. Onun öldüğüne inandıklarını söylediklerinde içimi daha büyük bir korku sardı. Çünkü ben onunla bir gece önce konuşmuştum. O günden sonra o evde kalamadım. Defteri yaktım, evi terk ettim. Erzincan'dan ayrılırken bir kez bile arkama bakmadım. Ama bazen geceleri uykumda fısıldayan bir ses duyuyorum. O gece yapılan hatanın bedelini hala ödüyoruz. Yıllar geçti ama bu olayın izlerini silemedim. Ne zaman Erzincan'ı hatırlasam içimi bir ürperti kaplıyor. Bir gece uyurken üzerimde bir ağırlık hissettim. Gözlerimi açtığımda karanlık bir gölgeyi fark ettim. Hareket edemiyordum. Gölge yavaşça eğildi ve soğuk bir nefes kulağımın dibinde yankılandı. Bizi unuttun mu Selim? O geceden sonra hayatımın eskisi gibi olmadığını fark ettim. Geceleri hep bir göz beni izliyormuş gibi hissediyorum. Işıklar nedensiz yanıp sönüyor, rüzgarın olmadığı anlarda bile kapılar kapanıyor. Erzincan'dan ayrılmış olabilirim ama o karanlık gölgeler beni asla bırakmadı. Bir gün İstanbul'da otururken televizyon açıkken uyuyakaldım. Aniden gözlerimi açtığımda televizyon cızırtılar halinde yanıp sönüyordu. Kumandayı elime alıp kapatmak istedim ama elim hareket etmiyordu. Sadece gözlerimi oynatabiliyordum. İşte o anda odanın köşesinde karanlık bir gölge belirdi. Tavan kadar uzun, insana benzeyen ama yüzü seçilmeyen bir varlık. Derin ve boğuk bir sesle fısıldadı. Sana söylemiştik Selim, onları rahatsız ettin. Tüm vücudum titremeye başladı. Gözlerimi sıkıca kapattım ve dualar etmeye başladım. Ne kadar sürdü bilmiyorum ama açtığımda gölge kaybolmuştu. Ertesi gün Erzincan'daki bir tanıdığımı aradım ve köyde dedemin evinin yanmış olduğunu öğrendim. O an anladım ki o lanetli yer artık tamamen beni sahiplenmişti. O köy evi gitmiş olabilir ama o varlıklar hala benimle. Artık ne zaman uyusam karanlık bir gölge rüyalarıma sızıyor ve aynı kelimeleri tekrar ediyor. Bizi unuttun mu Selim? Selim'in hikayesi bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de yaşanmış korku hikayelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videolarının devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.
Hoşça kalın.